Gooksu TV kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Göksan. Bugün sizlerle beraber dünyanın en zor oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Yani oyunun ismi bu herhalde. Yani çünkü hep öyle deyip aratıyorum. Ki benden öncekilerde muhtemelen öyle aratıyor. O neydi lan? Siyah bir şey açıldı. İlk defa gördüm onu. Arkadaşlar bu arada video bol küfürlü olabilir yani. Hadi be. Kontrol biraz zor. Has. Tövbe ya. Oğlum o siyah şey ne bak. Çözemedim onu. Hadi be. Ulan ben burayı geçiyorum, nasıl geçiyordum? Bak sinir olmaya başladım. Anasın. Ah. Hadi abim. Hadi. Bu kadar. Bu kadar. Hala bırakabilirsin. Bırakmayacağım. Hayır, bırakacağım. Partları haline çekeceğim. Abi. Niye durdum ben orada? Burası öyle çok zor değil. Burayı çabuk geçmeyi umuyorum ya. İnşallah çabuk geçeriz. Onun kastı lan. Aman. Abi bu ne? Ha. Sikeyim. Aldım. Vallahi aldım. Amına. Evet. Buraya da geçtik. Bu bölümde başarısız falan filan diyor. Abi burası biraz sıkıntı ya. Oo, bu bayağı kolaydı falan filan. Burayı sevmiyorum. Amına. Abi çok geç çıktım. Aa! Hadi. Aa.
Lan abi yapma ya. Ay. Amına koyayım. Abi niye geri çıkıyorum? Şimdi. Evet. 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 Onunu sikeyim. Lan ne oluyor? Ekran kararıyor, bir boklar oluyor. Şuraya kadar sıkıntı yok. Buradan direkt şuraya. Ha siktir. Güzel. Şöyle. Tamam. Evet böyle. Ha, tamam. Burada da kayıt aldık. Hadi be. Lan ne oluyor, ekrana bir boklar geliyor. Şimdi şuradan şöyle. Güzel. Oh, siktir lan. Çok korktum. Öbi amına koyayım. Ya rastgele giriyorum, sikerim böyle iş. Bununla mı uğraşacağım? Hadi be. Evet. Bu kadar. Tamam burası. Ananı.
Bu kadar. Hay sikeceğim amını şimdi var ya. Ekrana da bir boklar geliyor. Siteden kaynaklı herhalde yani. Şuraya bak. Evet bak burası güzel. Amını sikeyim. Gördük güzeli. Amına koyayım. Anasını sikeceğim şimdi. Hay sikeyim. Evveliyatını sikeyim senin amına. Hay amına koyayım ya. Tamam burada buraya geçtik. Evet evet buraya da geçtik. Şu amına kolumun yerini var ya. Hay anasını. Zaten siyah ekran bir şeyler falan geliyor. Sinir oluyorum. Amına koyayım. Hay sikeceğim bu ne ya? Çüş. Ekranı kaplıyor. Yemin ediyorum ekranı kaplıyor. Amına koyacağım böyle stilinde. Böyle oyunun da bu oyunu yapmakla uğraşan adamın da amına koyayım. Ya bu oyunda emeği geçen herkesin amına koyayım. Şuraya bak. Koş amına kodumun ya. Koş. Ananı sikeyim ya. İnsan şuraya bir yere de kayıt yeri koyar abi. Tamam burası güzel. Az sik. Koş.
Amına koyayım. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur amına? Ay sikeceğim. Şöyle. Bu amına kodumun yerine kadar geliyoruz. Şuraya da geliyoruz. Amına kodumun içi giriyoruz, dışarı çıkamıyoruz. Hay sikeceğim. Hay amına koyayım. Siktir, geri geri gidiyorum. Koş amına kodumun. Ha sikeyim. Ha, amına koyayım. Kaç kere öldüm lan ben? Göstermiyor ki. Ay sikeyim. Amına kodumun yeter. Yeter siktir ananı bacı anasını sikeyim. Ya sikeceğim, böyle oyun mu olur amına koyayım. Amına koyayım. Oraya kadar gideceğim, orada bekleyeceğim. Yoksa başka türlü olmayacak bu. Evet. Anasını sikeyim. Hayır be. Çok az kalmıştı. Anasını sikeyim. Ya böyle oyun mu olur? Sikeceğim oyunu ya. Kapat amına koyayım. Bu kadar ya. Lan bunu mu şey yapacağım bir de? Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Oynamayın amına koyayım. Önermiyorum. Sakın oynamayın. Yemin ediyorum sinirden gidersiniz ya. Bu ne, böyle oyun mu olur amına? Sikeceğim oyununu şimdi var ya.